Aynalı sazan değil mi oğlum?
Bakayım.
Aynalı mı ayna tuzlu.
Öyle ama aynen. Pulsuza aynalı sazan diyorlar değil mi?
Tabii kursu aynalı sazandı.
Nerede bunun şeysi?
Nerede benim aynam be?
Şuradan, Murat.
Orada mı kesin? Şurada.
Tam şuradan kes.
Bu aynı ayna.
Yukarı çıktığı zaman bir şey dolmasında bayağı bir problem.
Ne kadar beceriksiz ya bu Murat.
Beni de çektin mi yoksa? Sadece balığı mı çektin?
Balık çek.
Aa, bu ne soğuk be.
Üşüdün mü sen?
O şeyleri bıçakla kessene.
Ellerini içine sok.
Neyi?
Sok içine.
Kuyruğunu mu?
Aha.
Bıçağıyla kesecek.
Allah'ım.
Karnı mı yardım ediyorum şimdi?
Ben de yaptım.
Giy şapkayı.
Karnı yap, kafa, donka tutulmuyor, kafa kesilmiyor.
Ha, şey, en son şeyi.
Üşüyor ama.
Hani dikkat edin, o ayvağı var.
İnatçı, inatçı.
Bilmiyorum artık hangisi hangi var.
Niye kesiyormuş lan bıçak bunu?
Bunda, onda şey kesiyor abi, ben görmedim.
Değil mi?
Beni keseceğimişim işte, fırsat olmadı. Yumruğu yemiyordu kız.
Baba çekme beni.
Az daha derine daldırsana bıçağını.
Baba.
Dur.
Ben kesiyorum.
Baba.
Nerede değil mi?
Ha.
Çekme beni.
Tamam. Ablam balık temizlesin öğrendi.
He.
Ben değil. Çıkar.
Bu da mı tutuyor?
Ay. Bunları da keşke 3 tane alsaydık ben bana.
Oh.
<laughs>
Avucun hepsini getirmedik.
Vallahi.
Anlasın da var, anlasın da var. Katliamı yapacağız.
Vay. Bak bak bak.
Hadi artı yok. Bu balık temizlemek de bir marifettir. Balık deyip geçmeyecek.
Bence de Murat enişte gibi.
Dolduralım onu.
<laughs> Geçen Murat enişte temizledi ya.
Dolduralım. O zaman balık mı bizi temizledi, biz mi balığı bilemedik.
Siz ne ettiniz?
Bildiğim balığı.
He?
Böyle temizledik işte biz.
Biz de böyle temizledik.
He.
Biz de böyle temizledik.
Aynen şu şekilde mi çıkardınız benim çıkardığım gibi hep şeysini?
Ya. Hı.
Tabii.
Tabii.
Hayır.
Ben tekel
Konuş kızım.
nasıl çıkardım?
Böyle ondan karnım daha çok yerde anne.
Değil mi?
Bak.
Ya.
Buraya yarılmış, buraya gelmiş. Burada. <laughs>
Ben kızartmalık olacak ya. Dolmalık yapmadık ki bize.
Evet öyle biz hesapladık.
Ama o balık çok büyüdü ya.
He.
7 kilo vardı değil mi?
Aynıydı.
Ha.
Şu o az daha büyüdü bu.
Hayır.
Tok tok büyüdü.
İnce uzunudu şu kadar var.
Büyüdü.
Anne sen yoktun.
Şu kadar vardı teyze. Sen balığı görmedin ki.
Annem kurtardı. Eş eş.
Yedim. Sus.
Yedin işte görmedin.
Bak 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 görüyor musun?
Biraz daha bağırın ya.
Gördün.
Çıkar sesimiz çıktı ya.
Ya.
Bak bak bak.
Konuş bakayım bir.
Hem kahve ısmarlayacaktı bana.
Dur demin nasıl yapıyor?
Vay benim kanat çıkırırsa. Şanla sen önündesin tatlı.
Olmamışlar mı? Ha, o zaman tamam boş.
Yok koydum ben şimdi kaynıyor.
Şimdi arkadaşlar.
Kahve içelim.
Aha öbür taraftan çıktı. <laughs>
Dur.
Yemek nereye soktu elini? Ha? Eline dikkat edin. Şurada bir kemik var. Onu kestik mi tamam?
İkinci balıkta mısın?
Çekerin geyini sanayım.
Sen dedi dur.
Balık ne olacak?
Tamam değil mi?
Balıcı köpeği ver ağzına atacaksın.
Atacaklar mı bunu?
Ya.
Ondan sonra.
Vay.
Niye? Niye?
Ne oldu?
Ağza bak bakın, ağzını gördün mü ağzını?
Seni yer o.
Şimdi neresini alıyorduk?
Yer yer.
Bunun alınacak bir yeri şu alınacak, şu alınır.
Ne yapacaklar o balığı? Ay dede.
Kemiği yanlış yerden mi kestim?
Evet.
Öbürsünü iyi kes dedim ama. Fazla mı içeriden kesmem lazım?
Öyle olmaz ha.
Bundan sonra şu açıkması lazım.
O gidiyor zaten.
Hani o olmaz. Şu şey olacaktı. Fazla derine dalma Murat.
Sanki adam kafasını şey yapar gibi ya.
Elimden alıyor.
Beyin operasyonu.
Bak bunun gözünü Çağdaş. Vay, bilmiyor öyle.
Hayvan.
<laughs> Kemiğe baksana abi ya.
O balığını açacak mısınız?
Vallahi la.
Abi. Gördün.
Hı?
Ha?
Hı?
Ama lezzetli.
O balığı açacak mısın?
Yani gerçekten balık dolmasını ben hiçbir şeye
Bir şey.
Doğru.
Değişmem diyorsun.
ekşiliği hele hiç.
Ay yok ekşili. Bana balon olacak sadece.
Şuna bak lan abi, biraz çekiyorlar.
Ayağımdan bastı bile mi?
Bu mu?
Şu mu?
Ya.
Hüseyin dedim.
Çıktı mı o şey?
Operasyon başarılı gibi ama.
Okumak istiyorum.
Nine nine nine.
Bu da kaldı, bu da kaldı.
Ay senin ayakkabın yok ayağında.
Tamam, şey et gari.
Bir bak bakalım.
İyi tamam, şunu da al Murat.
Neyisini alacağız onu teyze?
Onu da şunu al. Şu var ya, şu şeysi.
Ver bak. Gel ola buraya.
Vay, sanki hala yaşıyormuş gibi.
Bunu sen tutman lazım ki kayma.
Hadi Şadma sen.
Onu nasıl dedim hala bu? Tamam mı?
Öyle girdiydin ya.
Ben elim kayboldu.
Baksana kemiğe lan.
İşte onu al Murat.
Olsun.
Ali dede.
Yapmadım.
Sen yapıyorsun.
Ya.
Şuradan.
Buyurun.
Et ne olacak?
İşte
O da buzu atacak.
E dolapta da yer yokmuş.
eti de sen masaya otursaydın da onu şöyle dik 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 deseydin.
Tam adamını buldum yani.
Kim, Ali mi?
Ya.
Onu dildi mi kim yiyecek?
Ne?
Nasıl?
Ali yiyemez ki eti ışığı ettiği zaman.
Ama ben o mahana değildim.
O yemeyecek, dolabı açacağız, biz yiyeceğiz. Öyle olmuyor.
Kim diyor?